Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım çünkü 13. sezondaki kutuları açacağım. Spike'ın totemini denemek istiyorum. Efsanevi rozeti de var, göstermek istiyorum. Şöyle. Neden 13. sezondaki kutuları açacağım diye sorarsınız. Arkadaşlar bir sonraki sezon büyük ihtimal yılda bir efsanevi geldiği için efsanevi karakter gelecek. Ben kutu açılımı videosu yapınca o zaman da kutu açılımı videosu yapacağım. Sonraki sezon kutu açılımı videosu yapınca o efsane karakter çıkma oranı da olsun istediğimden dolayı 13. sezondaki de açıyorum. O kadar biriktirmişim yani. Hakkımla göreyim. Kendisi otomatik alabilir. Arkadaşlar başlıyorum. İlk kutuyla. Aa, bu arada oranımı göstermeyi unuttum arkadaşlar. Şuradan oranımı da göstereyim size. Şöyle oranımı da göstereyim. Yıldız gücü çıkabilir. Efsanevi gizemli çıkabilir. Diğer güç altın parça da çıkabilir. Böyle oranlarımı gördüğünüz o zaman önceki sezon geçip açmaya devam edeyim. Umarım güzel bir şey çıkar. Ah, 15 yazdı, çıkmadı. O 34 güç puanı kime vereceğim diye sorarsanız tabii ki de güzel bir karakter olan Spike'a vermek istiyorum. Spike de çok güzel bir karakter. Leon çıkarsa falan çok mutlu olurum. Umarım güzel bir karakter çıkar. Veya bir şey çıkar işte umarım. Oha! Leon çıktı! Leon çıktı! Leon çıktı! Leon çıktı. Evet. Leon çıktı. Tamam, videomuzun konusu Leon. Arkadaşlar videomuzun konusu Leon. O zaman biraz da seviye açacağım. Oha, çok heyecanlıyım. Leon çıktı. 28. Tabii ki Leon'a adamın. La, oh. Çok şaşkınım şu anda. İlk defa kutudan efsanevi çıkardım. İlk defa kutudan efsanevi çıkardım. Sem'in yıldız gücü de çıktı. Ama şanslıymış bu hesap. Hadi son büyük kutu. Bir karakter daha verir misin? Vermedi. Aa, dükkana ne gelmiş bu arada?
Şekerci Leon oyuna geldi mi? Şekerci Leon gelmiş oyuna. Chat 20 like gelirse söz veriyorum, 20 like gelirse bu Şekerci Leon'u buradan satın alacağım.
Sneaky time.
Oha. Çok heyecanlıyım şu anda. Chat sözüm olsun. 20 like gelirse şuradan Şekerci Leon'u alacağım. Sizden tek isteğim 20 like. Oh, Leon aşırı istiyordum. Tamam, şimdi önceki sezona gidebilirim. Janet seni sev... Janet. Güzel karakterdin. Görüşürüz. Oy. Şekerci Leon daha önceden oyuna gelmiş olması... Ay, daha sonra oyuna gelecek sanıyordum. Oh, şu anda bir mutluyum arkadaşlar, anlatamam. Aşırı mutluyum. Oh, Leon çıktı. Şu anda olayı anlamadım. Leon çıksa dedi. Leon çıksa keşke falan dedim. Leon çıktı. Olayı şu anda hala şaşkınlığındayım. Olayı hala çözemedim. Leon çıktı. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu sizden tek isteğim 20 like. Şekerci Leon'u almamı istiyorsanız. Ah, şu anda aşırı mutluyum. Arkadaşlar. Leon çıkardım. Normalde ben teklifle alacaktım ama kutudan çıktı. Oh. Leon. Şu an hala olayın şaşkınlığındayım. Çıkamadım şaşkınlıktan. Oh. Şu anda içimde mutlulukla, aşırı fazla mutluluk var içimde. Leon'um oldu. En istediğim savaşçılardan birisi.
Demek ki biriktirmek gerekiyormuş. Şu anda oyundan daha fazla bir şey istemeyeceğim. Çünkü aşırı şaşırdım. Leon çıktığına. Çok garip. Şu anda hala anlamamışım o olayı. Anlamamış durumdayım. Normal istesem Leon, normalde istesem çıkmaz. Kulüp. Tamam. Altın mı yeterli değil? Kardeşim benim Brawl Pass'ten çok altınım var. Bir altın mı dert? Altın sorun değil kardeşim. Arkadaşlar ben şuradan biraz altın top. Yeterli oldu mu? Ha, tamam basıyorum. Tamam 10 basmama az kaldı. Okey al, altın toplamam gerekiyor. Şuradaki toplamaya devam edeyim ben. Oh, arkadaşlar şu anda aşırı mutluyum. Ah, sesim az geliyor. Kusura bakmayın. Ben şuradaki altınları toplayıp geliyorum çünkü Leon'la maça geç. Arkadaşlar Leon'u hazır etmişken şunu da şöyle yapayım. Arkadaşlar Leon hazır. Bir maç atmak istiyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi 20 like gelirse şuradan bu kostümü alacağım. Şekerci Leon. Bu kostümü alacağım. Tamam, maça geçeceğim. Şu anda aşırı heyecanlı ve mutluyum. Anlatamam mutluluğumu. Arkadaşlar. Leon. Şaka değil değil mi? Rüya da değil değil mi? Çünkü arkadaşlar niye bunları soruyor? Ya çok abarttın, alt üstü bir Leon demeyin. Çok istiyordum ben bu karakteri. Gel. Gel. Hey. Chat, bu da hacker isim şansı. Size hiç daha önce bahsetmemiştim bu olaydan ama hacker isimleri çok şanslı oluyor. Hop. Şuna bir de. La. Ya Leon böyle oynanır. <laughs> <laughs> Leon dediğim böyle olur ya. Şuraya bakayım. Arkadaşlar, sizden çok bir şey istemiyorum. 20 20 like.
Time to brawl.
Lan sen kime şekil yap? Pardon. Yanlış şey dedim, neyse. Hiç kimse beni üzemez şu anda.
We can do this.
Çok mutluyum.
See ya.
Şaka değil, değil mi leon çıktı?
Time to brawl.
Hani gerçekten soruyorum, şaka değil, değil mi? Bu sezon bitmesin. Bunu da 19. Ha, bunu da 19. Ya bunu neden 13 neyse. Bu neymiş? 11 34. Yok, 30. Kardeşim, 30 elmasa getirmişsin. Elmas olsaydı alırdım. 147 elmas değerinde şey. Dur. Oyuncu simgemi hemen leon yap. Ne? Neyse arkadaş. Dur. Neyse, böyle biraz kötüdür. Ben şuna göre alayım. Süper Ender gibi. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz. Bye. Gene mi durdurdum? Görüşürüz.